We out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't.
Yeni videodan hepinize merhaba. Konuyu başlıktan biliyorsunuz zaten, bir tek şey söyleyip videoya başlayacağım. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Proje oluşturuyoruz. Sağ alttaki artıya basıp istediğimiz videoyu veya fotoğrafı seçiyoruz. Artıya tekrar tıklıyoruz ve bunu seçiyoruz. Ekranı kaplayacak şekilde ayarlıyoruz. Ardından bundan bir tane daha oluşturuyoruz. Ekranı kaplayacak şekilde ayarlıyoruz. Rengini beyaz olarak ayarlıyoruz. Karşılaştırma ve opaklı seçiyoruz. Kontrastı seçiyoruz. İlk baştakine tıklıyoruz. İlk oluşturduğumuz ekranı seçiyoruz. Efektlere tıklıyoruz. Efekt ekle. Arka planı kopyalayı seçiyoruz. Tekrar efekt ekliyoruz. Gasus bulanıklığı. Gasus bulanıklığına giriyoruz ve 120 yapıyoruz. Tekrar efekt ekliyoruz. Gamayı seçiyoruz. Yaptığımı yapın. Son kez efekt ekliyoruz. Gölgeler. Ve son dokunuşu yapıyoruz. İşte bu kadar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.